Benim adım yedi. Benim adım yedi. Benim adım yedi. Det, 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 det. Evet, muhteşem sorumuza hoş geldiniz. Size ne bakayım? Ne? Doğru ya, hemen önce başladı. Evet, yarışmaya hoş geldiniz. Evet, senle başlayalım. Evet, birinci soru. Benim bu kullandığım alet nedir? Senin şu kullandığın alet uçan alet. Doğru. 100 puan. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. 5 kişi, 5 <coughs> kişi de 500 puan olursanız Arabalar Festivali olacak bugün. Yay. Hemen demeyin. Ya bir yanlış yaparsa 50 puan düşürürse? Oo. Hemen doğru yapalım, doğru yapalım. Arkadaşlar böyle yaparsanız hepsi yarışması festivalini de festivalini de unutsunuz. Soru. İkinci soru. Vinç ne için kullanılır? İnşaat doğru. 200. İyi kopya verdik. Evet. Evet. Sana soruyorum. Üçüncü soru. Yedi rengi vardır. 7 number blockslar bunu çok sever. Kim bilir nedir? Gökkuşağı. Doğru. 300 olduk bile. Evet, sana soruyorum. Roketler ne için kullanılır? Uzaya gitmek için. Doğru. 400. Sor bir soru. Evet. Sen jöle misin? Kek, ay, cupcake misin, donut musun? Herkes cevabını alsın. Cupcake eleyelim. Ben cupcake mi? Donut'u da elim ben unuttum. O zaman <coughs> herkes öyle. Jöle mi? Doğru. 500 arabalar başlasın. Dans. Dıra dıt dıt. Dıt dıt dıt. Dıt dıt dıt. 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 Dıt dıt. Dıt dıt. Dıt. Arabalar Festivali. Dıt dıt. Dıt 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 dıt. İşte biz arabayız. Festival verdik. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Bir dahaki videomuzda Arabalar Festivali Veli Partisi'ni izleyebilirsiniz. Ve onun ikisini de yapacağız. Çok muhteşem özel bir video geliyor. Yarın, yarın, yarın görüşürüz.